Ovaları da biz kendi içerisinde sınıflandırıyoruz. Kıyı ovalarımız, iç ovalarımız, bir de karstik ovalarımız var arkadaşlar. Kıyı ovaları deyince de ilk aklımıza gelen ova türü nedir? Delta ovaları. Delta ovaları Türkiye'nin en değerli, en verimli tarım arazileridir. Tabii en değerli, en verimli tarım arazilerinde 10 numara tarım yapılması gerekir. Fakat 10 numara tarım diye bir şey yok. 10 numara yağ var, öyle değil mi? 10 numara tarım yerine ne diyeceğiz? İntensif, yani modern tarım diyeceğiz. Bu araziler bilinçsiz insanların elinde olmaması lazım. Yani Çukurova'ya gelip de sen buğday ekiyorsan, yani seni Çukurova'dan kovmak lazım. Çünkü buğday ekonomik değeri düşük olan bir üründür. Sen buraya ne yapacaksın? Ekonomik değeri yüksek olan ürünler üreteceksin ki böyle bir sınav sorusu var. Şeker pancarı üretimi Çukurova'da yapılabilir mi? Evet yapılabilir. Ama yapılması mantıklı mı? Hayır değil. Neden? Ekonomik değeri düşük olduğu için. Ya da zeytin yetişir mi kardeşim burada? Evet yetişir. Ama sen buraya zeytin ağacı dikersen seni döverler. Ya da dövmeleri lazım. Neden? Çünkü düşünsene yılda 3 tane ürün alınan bir toprağa sen ağaç dikiyorsun. 10 yıl onun büyümesini bekliyorsun. 10 yıl büyürken millet yılda 3'er ürün alıyor. O yüzden sen bu işi bilmiyorsun demektir. Bir kez daha söylüyorum. Çukurova'ya yağmur yağarsa dünyada kıtlık olmaz. Bu kadar önemli, verimli, bereketli topraklardayız arkadaşlar. Ben de şu an oradayım. Oradan size selamlar gönderiyorum. Evet, ne yapacağız? Türkiye'nin delta ovalarını göstereceğiz. Şimdi Türkiye'nin delta ovaları deyince ilk aklımıza gelen yer neresiydi? Tabii ki Türkiye'nin en büyük delta ovası. Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin denize dökülmüş olduğu yerde oluşan Çukurova. Ha ne diyoruz? Adam eksen kök salar, yeter ki tohumu düşsün. Neymiş bu delta ovamızın adı? Çukurova Delta Ovası. Bir kez daha söylüyorum. Burada hangi tür toprak vardır? Akarsuyun taşıyıp biriktirdiği alüvyon topraklar vardır. Şurada Göksu Nehri'nin denize döküldüğü yerde oluşan Silifke Ovası vardır. Bitti. Akdeniz'de kaç tane delta ovası varmış? 2 tane. Ama bir tanesi dünyaya bedel. Çukurova. Bir de Göksu'nun denize döküldüğü yerde ne varmış? Silifke Ovası varmış. Peki Adana'nın tam karşısına gidiyorum, Karadeniz'de. Yani Akdeniz'de var da Karadeniz'de yok mu? Var. Peki ne var? Yeşil Çarşamba, Kızıl Bafra. Söyler misin? Yeşilırmak'ın sonunda Çarşamba, Kızılırmak'ın sonunda Bafra delta ovaları var. Çarşamba artı Bafra eşittir ne yapar? Samsun yapar. Yani Akdeniz'de Adana neyse Karadeniz'de Samsun odur kardeşim. Çarşamba, Bafra. Bu delta ovalarının oluşması da buradaki Canik Dağları'nın geride ve yükseltisinin az olmasıyla alakalıdır. Canik Dağları geride ve yükseltisi az olduğu için burada kıta sahanlığı nedir? Geniş. Kıta sahanlığı geniş olduğu için bu delta ovası oluşmuş. Eğer Canik Dağları yakın ve yüksek olsaydı kıta sahanlığı dar olacaktı ve burada bu iki delta ovası oluşmayacaktı. Peki Türkiye'de en çok delta ovası nerededir? Tabii ki Ege'de. Neden? Dağlar denize dik uzandığı için ya da kıta sahanlığı geniş olduğu için. Nedir onlar? Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes diyebileceğiniz gibi diğer isimleri de anabilirsiniz. Mesela Bakırçay yerine Dikili yazalım. Bakırçay yerine Dikili, Gediz yerine Menemen, Küçük Menderes'in sonunda Selçuk, Büyük Menderes'in sonunda Balat. Küçük Menderes'in sonunda Selçuk, Büyük Menderes'in sonunda Balat delta ovaları var. Ama sen bunları kabaca Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes diyebilirsin. Şimdi sorularıma cevap ver. Türkiye'nin en büyük delta ovası neresidir? Çukurova, Seyhan Ceyhan Nehri'nin oluşturduğu alüvyon topraklardır. Peki Türkiye'de en çok delta ovası nerededir? Ege'de. Yalnız günün bilgisi, lütfen bunu yaz, duvarına as. Bir ülkede delta oluşumu fazlaysa bil ki orada erozyon şiddeti fazladır. Neden? Şimdi akarsular akarken beraberinde malzeme taşıyordu, getiriyordu, bunları deniz kıyısına biriktiriyordu, denizin içine. Daha sonra da ne oluyor? Kıyıda üçgene benzer bir çıkıntı oluşuyordu. Biz buna delta ovası diyorduk. Şimdi sorum şu. Bu alüvyonların hepsi denizin içinde birikmiş midir yoksa bir bu kadar da denize gitmiş midir? Gitmiştir.
O yüzden bir ülkede delta oluşumu fazlaysa vay o ülkenin haline, orada erozyonun şiddeti fazladır. Bir ülkede barajların ömrü kısaysa bil ki orada erozyonun şiddeti fazladır ki Türkiye'de erozyonun şiddeti oldukça fazla arkadaşlar. Her yıl Kıbrıs büyüklüğünde bir toprak parçası kaybediyoruz. Bak kara parçası demiyorum, toprak parçası. O yüzden ne yapmamız lazım? Ağaç dikmemiz lazım. Hatta ünlü bir coğrafyacı diyor ki ağaç dikmek anayasal sorumluluk olmalı. Herkesin ağaç dikmesi lazım. Hani şöyle bir laf var, ne kadar doğrudur bilmiyorum ama kıyamet kopuyor olsa ağaç dik demişler. Yani bu kadar önemli bir şeyden bahsediyoruz.